Günaydın ve günlük piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz.
İlk anda ortaya çıkan aşırı yüksek talep, Wall Street'in çok önemli aracısını sendeletince, Bitcoin'e bağlı Wall Street'te takaslanan fonların yaratması beklenen dalga tamamen kurudu. Yatırımcılar dünyanın en büyük ekonomisinin pandemi dönemi desteğini kesmeye başlamasına hazırlanınca, A B D Maliye Bakanlığı ve Avro bölgesi hükümet bonoları düşüş gösterdi. Dış seyahat yasaklarının azalmasıyla İngiliz şirketleri de Ekim'de daha hızlı büyüme gösterdi. Ama İngiltere Bankası şirketleri bekleyen maliyet artışından dolayı muhtemelen endişelenecek. Volkswagen hisseleri son seansta yüzde bir nokta dokuz yükseldi. M A C D genel teknik analizimize paralel olarak pozitif sinyal veriyor. Avro son seansta dolara karşı yüzde sıfır nokta bir oranında ufak bir artış gördü. M A C D genel teknik analizimize zıt olarak pozitif sinyal veriyor. Sterlin dolar paritesi son seansta yüzde sıfır nokta dört arttı. Williams indikatörü pozitif sinyal veriyor. Avustralya doları A B D doları paritesi son seansta büyük ölçüde değişmedi. R O C genel teknik analizimize paralel olarak negatif sinyal veriyor. A B D birim işçi maliyeti on iki otuz G M T'de, Avustralya Trade Balance sıfır otuz G M T'de, Birleşik Krallık Markit İnşaat P M I sıfır dokuz otuz G M T'de yayınlanacak. Hollanda Tüketici Fiyat Endeksi sıfır beş otuz G M T'de, Japonya Jibun Bankası Hizmetler P M I sıfır otuz G M T'de, Birleşik Krallık Para Politikası Özeti on iki G M T'de yayınlanacak.
Umuyoruz ki bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Öncelikle verimli bir ticari gün dileriz. Yarın sabah son dakika haberler için ve finansal etkinlikler için giriş yaptığınızdan emin olun.